Eklem sağlığı hareket ile mümkündür. Yani düzgün çalışan eklemlerimizin olabilmesi için bu eklemin hareket edebilmesi şarttır. Dolayısıyla kireçlenme hastalığında da hareketi kısıtlamak asla bir çözüm değildir. Burada alınması gereken birkaç tane önlemden bahsetmek istiyorum. Mümkünse kiloyu korumak ya da kilo vermek burada önemli faktörlerden bir tanesidir. Bildiğimiz üzere eklem üzerine binen yük ne kadar fazlaysa kıkırdaktaki aşınma da o kadar şiddetli olacaktır. Hatta bu hastayı istemediğimiz bir kısır döngüye götürür. Hasta kilo aldıkça ağrısı artar, ağrı arttıkça daha çok hareketsiz kalır. Bu hareketsizlik daha fazla kilo almasına neden olur ve bu kiloda ağrıyı artıracak şekilde bu kısır döngü içerisine hasta hapsolur. Bu nedenle kilo verilmesi ve kişinin yeniden gündelik aktivitelere katılarak eklemi hareket ettirmesi kireçlenme hastalığıyla mücadelede çok önemlidir. Ağır yük taşımaktan, uzun süre yürümekten, sabit bir şekilde uzun süre ayakta kalmaktan ya da uzun merdiven inip çıkmaktan sakınılması gerekir. Yumuşak topuklu, düz tabanlı ayakkabılar giyilmelidir. Uzun süre aynı pozisyonda oturmaktan çekinilmeli, bacak bacak üstüne atarak uzun süre oturmaktan kaçınılmalı ve mümkünse alçak yerlere çömelecek şekilde oturulmamalıdır. Burada şu kriter söylenebilir: hastanın kalçası dizinden daha aşağıda olmamalıdır. Bu amaçla evdeki oturma düzeninin yüksek kanepe, koltuk veya sandalyelerden oluşması ve ekstra olarak klozet yükselticisi kullanılması uygundur. Kilo vermek, yorucu aktivitelerden uzak durmak, günlük aktivitelerimizi bu rahatsızlığa uygun şekilde değiştirmek her zaman yeterli sonuç vermeyebilir. Eğer bir şekilde kireçlenme ilerliyorsa daha ileri tedavilere geçmek gerekebilir ki burada bahsedilecek iki tedavi yönteminden bir tanesi fizik tedavi, diğeri ise kalça içine yapılacak enjeksiyonlardır. Fizyoterapide amaç eklem hareketini yeniden kazanabilmek, kalça eklemi etrafındaki kas grubunu kuvvetlendirerek anormal hareketlere izin vermemek, hastayı yeniden günlük hayat aktivitelerine katabilmektir. Daha ileri dönemlerde eklem içerisine bir takım enjeksiyonlar yapılabilir. Bu enjeksiyonları P R P ya da kök hücre uygulamaları olarak özetleyebiliriz. P R P normalde vücudumuzda var olan bir takım iyileştirici büyüme faktörlerinin konsantre bir şekilde eklem içine verilmesidir.
Kök hücre uygulamasında ise amaç iyileştirici hücrelere dönüşebilen hücre grubunu direkt eklem içerisine vererek süreci durdurmak, yavaşlatmak, mümkünse geriye çevirmektir. Bu enjeksiyon işlemleri skopi adını verdiğimiz özel bir cihaz eşliğinde yapılabilmektedir. Anestezi gerekmez, ancak lokal anesteziyle uygulanabilen ve kireçlenme hastalığının erken dönemlerinde oldukça etkin sonuçlar verebilen bir tedavi yöntemidir.